İnce ince bir kıyım vardı ama iki tane çok büyük dönüm noktasında aslında bütün Türkiye'nin gözleri önünde gayet kalın kalın kıyılmaya çalışıldı Fenerbahçe'ye. Ama VAR'dan döndü. Ne mutlu bize. Şimdi Erol Bey'in değindiği gibi Fenerbahçe'nin attığı ikinci golde offside'dan golü iptal ettiler. VAR'dan döndü. Fenerbahçe'miz tam yoluna devam ediyordu. Tekrardan hem takım hem Fenerbahçe taraftarı havasını tam yakalamışken hepinizin malumu hakemin hemen gözleri önünde Batshuayi'ye yapılan bir faul vardı. Burada maçın durması gerekiyordu. Fenerbahçe lehine faul verilmesi gerekiyordu.
O da ekranda, hakemin gözü önünde.
Evet, pozisyon devam ettirildi. Fenerbahçe golü yedi ve hakem, sahadaki hakem golü verdi. Şimdi bu sadece golü yediğimiz dakika itibariyle maçın sonucunu merkezinden etkileyecek bir pozisyon olmaktan da ziyade belki de sezonu etkileyecek. Çünkü Fenerbahçe camiası da bu tür düşüşlerde biliyorsunuz ki zaman zaman kırılgan bir dönemlere, kırılgan bir kafa yapısına giriyor. Bizi son derece derinden etkileyebilecek vahim bir hata VAR'dan dönmüş oldu. Dolayısıyla dünkü hakemin hem ince ince hem de bu iki tane çok önemli pozisyonda kalın kalın bizi doğraması maçtan hemen sonra bence bu da tarihe geçecek bir andır. Fenerbahçe'yi en belki de uzak duran bugüne kadar anti Fenerbahçe söylemleriyle kariyer yapmış eski hakem yorumcuları, yeni hakem yorumcuları, eski futbolcular, gazeteciler hepsi Fenerbahçe'nin hakkının teslim edildiği çerçevesinde birleştiler. Bu Fenerbahçe'nin hakkının teslim edilmesi şöyle çok önemliydi. İkinci yediğimiz golün gol olmadığını bilmelerine rağmen, bunun bir hata olduğunu bilmelerine rağmen sanki çölde su bulmuş gibi Fenerbahçe'miz aleyhine her zamanki aynı güruh, aynı troll gruplar bir algı yaratmaya yeltendiler. Ancak ve ancak futbolun emektarları, profesyonelleri, medya mensupları Fenerbahçe'nin hakkaniyetinin etrafında birleşince bu algıları da bu sefer işe yaramamış oldu. Hatırlarsanız Antalyaspor maçında da benzer bir algı yapılmaya çalışıldı. Onda da hemen çürütülmüştü bu işin bilenleri tarafından. Antep maçının uzatma dakikalarıyla ilgili gerçekten artık saçma sapan diyebileceğimiz polemiklere çekilmeye çalışıldık. Ancak ve ancak Fenerbahçe yoluna devam ediyor. Kamuoyunda artık bu tür algılar dikkatinden kaçmıyor diye düşünüyorum. Bununla beraber nedense başka takımların aleyhine bir pozisyon ya da tartışmalı bir pozisyon olduğu zaman ya da lehine hiç ortaya çıkmayan, kafayı bizimle bozmuş bir rakibimizin yöneticisi bizim dünkü maçımızdan sonra gerçekten burada bence göstermeyelim. Taraftarı da daha fazla tahrik etmeye gerek yok. Son derece yani sportif ruhun dışında Fenerbahçe'yi aşağılayıcı, karalayıcı bir tweet atıp 5 dakika sonra demin de izah ettiğim gibi bu algıları çürüyünce tweet'i silmek zorunda kalan bir yönetici de gördü bu gözler dün akşam. Bu saatten sonra söyleyebileceğimiz tek bir şey var. Bütün bu algılara rağmen Fenerbahçe bir şekilde yoluna devam ediyor. Ama her hafta bütün algılar ve bütün negatif PR'lar bizim etrafımıza döndürülmeye çalışılıyor. Bu durumda Sayın Federasyon Başkanı Mehmet Büyükekşi başta olmak üzere MHK, Türk Futbol Federasyonu ve federasyona bağlı bütün kurumları artık çok dikkatli olmaya davet ediyoruz bir kere daha Fenerbahçe camiası olarak.